Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bu videoyu Fast Express sponsorluğuyla yapıyoruz. Dünyanın her yerine, Türkiye'nin her yerinden Google'a Fast Express yazıp web siteden kargonuzu alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Gelin detaylara birlikte bakalım. Memura, emekliye, asgari ücretliye memur maaş zammı açıklaması geldi. Bugün arkadaşlar dolar 23 TL, euro 25 TL seviyelerini test ederken gram altın da 1500 TL olmak üzere. Ve AK Parti'den maaşlara zam duyurusu geldi. Arkadaşlar Maliye Bakanı değiştiği için muhtemelen doları biraz daha serbest bırakacaklar gibi görünüyor. Yani 27 TL, 28 TL civarına kadar dolar yol alır gibi görünüyor. Dolar bu tarafa gelirken tabii ki altın da artacak, euro da artacak ve ondan sonra da zam yağmuru gelecek gibi görünüyor. Çünkü dolar arttığı anda yurt dışından ithal edilen arabadır, elektronik eşyadır, telefondur gibi bu tarz eşyaların hepsi kat kat artacak arkadaşlar. Tabii bunun yanında dolar artacağı için, euro artacağı için otomatikman akaryakıta da LPG'dir, benzindir. Bunlara da zam gelecek gibi görünüyor. Şöyle bir 10-15 gün sonra zam bombardımanı gelebilir arkadaşlar. Durum bu şekilde. Muhammed Emin Akbaşoğlu, AK Parti'nin sözcüsü, katıldığı canlı yayında yapılması beklenen memur emekli maaşı ve asgari ücret zammı ile ilgili açıklamalarda bulundu arkadaşlar. İlk yapacağımız işlemlerden biri asgari ücretli ve memur maaşlarıyla ilgili düzenlemeleri meclise getirmek diyen Akbaşoğlu şu ifadelere yer verdi. Çalışma Bakanlığımızın, Maliye Bakanlığımızın bu konuda teknik yönde çalışmaları söz konusu. Toplu sözleşmeler çerçevesinde ortaya çıkan bir oran var. Enflasyon oranının dikkate alınması söz konusu. Bir de refah payını da buraya ilave ediyoruz. O çerçevede ulaşacak oran memur maaşlarına yansıtılacak. Asgari ücretle ilgili en düşük memur maaşının 22.000 TL olması ile ilgili kanun teklifimizi hemen komisyonlar oluşur oluşmaz ortaya koyacağız. Haziran ayının da enflasyonun ortaya çıkması lazım. 6 aylık dönemdeki enflasyon oranının refah farkını beraber değerlendirmemiz gerekiyor. İnsanlarımızın beklentisi mutlaka karşılanacak. Alım gücü esastır. Alım gücümüzü arttıracak, çalışmalarımızı memnun edecek bir yaklaşımı hep beraber bir ay içerisinde görmüş olacağız. Akbaşoğlu emekli maaşlarının erken ödenmesi konusunda ise bayramdan önce hem ikramiyelerin hem de maaşların verilmesi konusunda bir çalışmamız söz konusu dedi arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Yani bu doların böyle gitmesi demek arkadaşlar, bu 22.000 TL olan işçi maaşı ve memur maaşlarında yaklaşık 3-4 ay sonra erimesi demek gibi bir şey olacak. Yani bu maaş zamları da böyle enflasyon olmaya devam ederse yetmeyecek, bilginiz olsun arkadaşlar. Yani Ocak ayında bu 22.000 TL'ler bugün 10.000 TL civarına inebilir alım gücü açısından. Yine bir şey yaramayacak gibi görünüyor ama önümüzde seçim de yok. Umarız AK Parti işçi memuru mağdur etmez, emekliyi de mağdur etmez. Yani alım gücü gittikçe düşmeye devam ediyor. Bakın Euro 23, 20 Euro 25 TL, dolar 23 TL olduğu anda burada tahminime göre dolar 27-28 TL bandına, Euro da 30 TL bandına çıkacak. Ondan sonra yine bir sıkılaştırma Faiz arttırımı haberleri gelirse dolar buralarda kalabilir. Ama bundan kaldığı anda zam bombardımanı gelecek bir yandan. Umarız hakkımızda hayır olur arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Bizi Instagram'da da takip edin. Videonun altına linkini bıraktık. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını tıklayın, takip edin arkadaşlar.